Anneler günümüz mübarek olsun. Çünkü anneler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin beyanıyla cennetin ayakları altına koyduğu yüce insanlardır. Yani anne kolay olunmaz. Benim rahmetli anacığım yetim büyümüştür. Dedem Sarıkamış'ta şehit olmuştur. Yokluk içinde çok acılar çektiler. Ama hayatını ben şahit olduğum kadarıyla gecenin on ikisinden sabah güneş doğuncaya kadar onun hiç uyuduğunu bilmem. Benim anacığım çok temiz bir insan. Pırıl pırıl her taraf. Mesela hiç okuma bilmezdi. Bütün meselelerimi onunla istişare ederdim. Onun dediklerini yaparsam muvaffak olurdum. Yapmazsam inanın ciddi yanlışlara düşerdim. Size üçüncü tavsiyem de benim anamdır. Onun gibi olmanızı tavsiye ederim. Çok dürüsttü. Babama çok hizmet ederdi. Çocuklarını yetiştirmek için elinden gelen bütün imkanları seferber ederdi. Ben rahmetli annemden yaşadıklarını dinlerdim, beraber oturur ağlardık.
Ne kadar mübarek bir kadın. Allah şefaatinden ayırmasın. İsmi Zübeyde ama sıradan bir Zübeyde değil. Molla Zübeyde. Selanik'te Rıfat Efendi Hazretleri'nin dergahında. Rıfat Efendi meşhur bir Bektaşi mürşidi. Orada hizmet eden, saçını orada süpürge eden, gece gündüz ibadat-ı taatte bir insan. Onun vasiyetnamesini okursanız benim dediklerimi çok iyi anlarsın. Babasına gelince, babası Bektaşi bir ailenin Ali Rıza ismindeki oğlu, onunla beraber bir yuva kuruyorlar. İki aile de Bektaşi. Dünyaya bunlardan Mustafa adından nur topu gibi bir insan geliyor. İşte onun adı da Mustafa Kemal.
Evet, e, Zübeyde Hanım çok temiz yaratılışa malik, dindar bir kişiliği olan. Bugün bazı eserleri okudum. Ne hikmetse o e, Molla Zübeyde'ye akıllı olduğu için Molla lakabı takıldı şeklindeki yakıştırması çok yanlış. Molla Zübeyde gerçekten Molla. Allah'ın sevgili bir dost kulu. Onun için ona Molla Zübeyde unvanı veriliyor.
Sadece vatandaşlık maaşı değil, bir de ev hanımı olduğu için ev hanımlarına bin beş yüz Türk lirası maaş vereceğim.
Yani kadına temelde bir ekonomik rahatlık ve güç oluşturmamız lazım. Bakın yapılan araştırmalarda anne sütünün Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan araştırmada A B D'ye katkısı, gayri safi milli hasılasına katkısı yılda yüz yetmiş milyar dolar. Bu hemen hemen Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının tamamının üçte biri veya dörtte birine denk geliyor. Ya bu inanılmaz bir rakam. Yani kadın aslında Durduğu yerde üretebilen, durduğu yerde ekonomiye katkı sağlayabilen bir varlık. Peki bir kadın bizim evimize, mesela evimiz işte evlere gündelikçi kadınlar gidiyor. Bu kadın evde bu vakiti geçirdiği zaman maaş hak ediyor da benim annem veya eşim veya kardeşim veya siz veya herhangi bir kadın kendi evinde bu performansı gösterdiği zaman, bu çalışmayı sergilediği zaman niye bir getiri hak etmiyor? Niye bunun bir hakkı yok?
Gençlerin yanında bir de kadınlarımız var karşımda. Kadın nedir? Kadın medeniyettir. Kadın bizim varlık sebebimizdir. Bu kadın evde beni yetiştirebiliyor, çocuğumu yetiştirebiliyor, sizleri yetiştirebiliyor. Koca bir evi çekip çevirebiliyor. Bir sürü işin gücün altından kalkabiliyor ama devlet yönetemiyor. İş yerinde çalışamıyor. Yasak. Sanki, sanki yasak. Kadınımızın sömürüldüğü bir düzen. İş bulamıyor, iş. Düşük maaşla çalıştırılıyor. Her girdiği işte mobbinge maruz kalıyor. Ve bu kadınların tek bir isteği vardı. Aynı gençler gibi. Öldürülmemek. Bu kadınlar bu ülkede sadece yaşamak istedi. Otobüse binip evine giderken birisi gelip kafasını kesmesin istedi. Yolda gece vakti yürürken bir deli çıkıp samuray kılıcıyla kalbini ikiye bölmesin istedi. Başka bir şey istemedi. Yaşamak istedi. Az önce dedim ya, vekil listesi. Bu ülkeyi gençler yönetecek. Listemiz de fermuar liste olacak. Bir kadın bir erkek. Bir kadın bir erkek. Bu ülkenin yarısını kadınlar, yarısını erkekler oluşturuyorsa listelerin yarısı kadın yarısı erkek olacak.